Ee, sen herkesi güldüren bir komedyensin. Gerçekten de güldüren bir komedyensin. Çünkü güldürmeyen komedyen de oluyor biliyorsun.
<laughs> Tamam. <laughs>
<laughs> Belki düşersin çukura diye bir söyleyeyim dedim ama hiç maşallah yaklaşmadın. Merak ediyorum, çok gülen, çok güldüren insanların iç, iç dünyasında bir kırılganlık var mıdır? Bu hep söylenir biliyorsun. Ağlayan palyaço resimleri falan.
Ya bunu çok düşünüyorum. Çünkü böyle söyleniyor. Ya böyle bir durum var. Düşünüyorum. Ya tabii ki herkes kadar travma yaşamışımdır ben de. Travmalarım vardır. Beni üzmüştür. Ben de insanım. Ama buna bunun herkes olan etkisi bende olmamış. İşte ben empati kurmaya çalışırken Kasım'da, Kasım'da aynı şeyi düşündüm yani.
Kalsın.
Birazcık e, seç, seçim var işin içinde. Seçim var yani. Bundan sonra nasıl devam ediyorum hayatıma? Mesela ilkokulda öğretmenin ilk tokat attığında sınıfın önünde bana ağlayacak mıyım? Yoksa şaka mı yapacağım? Şaka yaptım ben hep.
Öyle mi?
Evet.
Çok müthiş bir direniş işte. Tam başta söylediğim şey.
Ödevimi yapmamışım.
Ama tokat yemeyi de hak ettiğini söyleyemeyiz herhalde.
Ee, yani o zaman dövülüyorduk ya Ahmet abi. Tabii ki.
Evet evet.
Eti sizin kemiği benim diye bırakıldığım bir eğitim kurumu.
Evet ama doğru değil.
Değil, tabii ki değil. Tabii ki değil.
Ama öyleydi, evet doğru.
Yani küçücük çocuksun. Vuruyor hocan. Ben elli kişilikti sınıf. Mesela üç kişi yapmamışız ödev. Bu ikisi zaten yapmıyor. Bunlar zaten, onlar zaten tabii.
Onlar baştan gözden çıkarılmış.
Ama ben,
Bir ihtimal var. Adam olabilirsin gibi görünüyor.
evet. Tokatı yiyince, ya hocam bu mesela hatırladım bak şimdi şakaya hatırladım. Hocam o o kadar şey değilmiş ya, sert değilmiş. Ben boş boşuna ödev mi yapıyordum acaba dedim. Hatırlıyorum. <laughs> İkinci sınıftaydım.
Peki e, gülmek aynı zamanda bir ilgi, sevgi görme aracı talebi olabilir mi? Öyle bir şey midir?
Gülmek mi güldürmek mi?
Bir çağrı mı?
Ya güldürmekle alakalı motivasyonum var. Gülmekle alakalı çok yok da güldürdüğüm zaman şey hissediyorum. Aa evet, yani mutlu ediyorum insanları. Çünkü diğer seçenek ne ki? Diğer seçenek ne? Yani bir ilgi alaka olacaksa benimle alakalı.
Bu güldürürsem olur diyorsun.
Öyle düşünmüşüm.
Güldürebiliyorsun.
Çünkü birazcık şeyle de alakası var. Ben çocukluğumda çok şehir değiştirdim. Yani babamdan dolayı asker çocuğu.
Hmm. Asker çocuğusun çünkü. Evet.
İşte Çanakkale'de doğdum ben. Sonra Van Çaldıran'a gittik. Oradan Bilecik Bozüyük, oradan Şırnak, oradan Manisa Alaşehir, oradan Bitlis. Size geldiğimde ben orta ikideydim. E orada işte şey oluyor. Her gittiğiniz yerde Oturmuş bir düzene giren bir çocuk oluyorsunuz. Yani Bitlis'e gittiğimde.
Misa, hep misafir olma duygusu değil mi?
E tabii.
Yerleşikleşememek.
Yeni geldim. İki sene sonra da gideceğim.
Hızla senin iletişim kurman lazım.
Evet.
Ne yapacaksam iki sene içinde yapıp zaten çekip gideceğim buradan.
Ama herkesin silahı bu değildi yani. Benim gibi bir sürü asker çocuğu vardı.
Evet.
Ee, ya da başka memur çocuğu, hekim çocuğu, polis çocuğu, orada kamu görevlisinin çocuğu.
Tabii.
Ben o yöntem bana çok... Ya ben güldürmekten çok o sesi çok seviyorum. O kırk kişilik sınıf, sen bir şey söylüyorsun, ha diye gülünüyor.
Ve hepsi dayak yiyor gibi.
Yo, ben yiyorum. Yani şakayı ben yaptığım için ben yiyorum da.
Sen yiyorsun. Dayak.
E, hocaların şey dediğinde hatırlamıyorum. Gülmeyin Baturay dediğinde hatırlamıyorum. Ya bana bir gülüp de kızan çok hocam oluyordu.
Hah, onu sor. Aslında sorsam mı yoksa travmatik bir şey mi diye düşündüm ya.
Evet. Yo, gülüp de
Hem gülüp hem de zorbalık yapan hoca vardı.
evet. Ben dersi kaynattığımı düşünmüyordum.
Hmm.
Hocalar bana bunu diyene kadar.
Hmm.
Ben dersi kaynatmıyorum. Ne, ne, eğlen, eğleniyoruz hocam.
Neşelendirdiğini düşünüyorum.
Şimdi siz zaten çok zor bir şey anlatıyorsunuz.
İki de gülmeyelim mi arada?
Evet yani. Maviciler anlatıyorsunuz. Ezberleyeceğiz yani günün sonunda. Siz anlatın tabii ki. Attila İlhan'ı dinleyelim. Ama şu şiirle ilgili de bir şakam var benim şu an.
Evet.
Bunu yapamam. Daha akılda kalıcı olur.
Sen Attila İlhan'la ilgili şaka yaparken tokat mı yedin yoksa?
Yok, onunla ilgili yemedim. O edebiyat öğretmenimiz dövmezdi.
Evet.
Ağır konuşurdu.
Çünkü edebiyat öğretmenleri vurmaz diye düşünmek istiyorum.
Vurmaz. Evet, evet.
Peki bir komedyen olarak bu toksik pozitiflik diye bir şey var biliyor musun?
Ha evet, biliyorum, duydum.
Evet.
Yeni kavramlar bunlar.
Yeni yani işte bunları şeye sokuyorlar. Tutan kalıyor, tutan kaman oluyor bazısı da gidiyor falan. Peki toksik pozitiflik ne diyorsun bu konuda? Artık hayatımızın bir parçası olan ve insanların üzülme, ağlama, sızlanma haklarını elinden alan bir kavram. Yani yapmayın, etmeyin, gülün falan gibi. Yani üzülmek, ağlamak bunların hepsi insan için değil mi?
Ya bunu şeyi çok düşünüyorum. Beni düşürme diyor mesela. Biriyle konuşuyorsun.
Hmm, aşağı çekme diyor falan.
Beni aşağı çekme, enerjimi bozma, sonra konuşalım bunu falan. İnsanlar bir yandan da pozitif baktığım tarafı şu, modlarını ve enerjilerini önemsiyorlar. Bunlar elli sene önce böyle bir şey.
Kontrol etmeye çalışıyorlar filan.
Bu çok konforlu bir şey.
Hmm.
Yani bu çok konforlu bir şey. elli sene önce böyle bir şey yoktu. Hani dünyada soğuk savaş var, bilmem ne, nükleer savaş mı?
Evet.
Şimdi de tabii ki tehlikeli bir yerde dünya her zaman olduğu gibi ama biraz daha bireyselleşip daha kendini önemseyen insanın kaygıları bunlar.
Hmm.
Hani biraz daha an, anını kontrol etmek isteyen insanın talepleri. E tabii ki e, yargılayamam bu insanları ama bana sorarsanız her duygu doğalında yaşanmalı. Yani üzüntü de, sevinç de.
Hmm. Hmm.
İnsan olmanın bence en güzel şeylerinden biri bunları yaşayabiliyor olmamız yani.
Peki bir yerde şey demişsin bir konuşmanda, röportajda. Ciddi bir şeyle şakalaşmak tehlikeli bir danstır demişsin.
Evet.
Ee, o, tam ne demek istiyorsun burada? Yani e, hani herkese şaka yapılmaz gibi bir şey mi bu? Ya da şöyle sorayım, herkes şaka kaldırmak zorunda mıdır? Bazısı kaldıramıyor falan ya.
Şimdi orada ciddi derken insanlar bazı dogmatik e, ve tartışılmasını istemediği konulara sahip kafasında. Yani kırmızı çizgisi.
Kırmızı çizgiler, hassasiyetler falan.
Ha bu sadece şey değil yani din, siyaset, futbol falan gibi değil.
Hani. Seks değil,
Seks değil. Yani herkesin kafasında babasıdır birinin, teyzesidir, ne bileyim mesleği, işi, kariyeridir.
ideolojisidir falan filan.
Onunla ilgili şakalaşacaksan o ayarı tutturmak gerekir. Yani ben de karşıdaki insanı kırmadan güldürmeyi seven biriyim.
Evet, yani galiba çok temel bir şey.
Ya o gülmüyorsa bir anlamı yok.
Yılmaz Erdoğan'la da sıkça konuştuğumuz bir şeydir. Bir zaman şöyle bir cümlemiz vardı çok beğendiğimiz.
Hmm.
Yani birisi hakkında şaka yapıyorsan önce o gülecek, kırılmamış olacak ve sonra hep beraber güleriz.
Tabii.
Yani doz o yüzden çok önemli dediğin.
O çok garip işte. Ben de bu bir tercih galiba. Çünkü o sert şakalar yapan arkadaşlarım da var. Hani muhatabını kırma ihtimali olduğunu gördüğüm şaka yapan arkadaş. Ben yapamam onu gibi geliyor.
Hı. İçim kaldı, yapmayı kaldıramam diyorsun.
Anlamı kayboluyor benim için.
Evet.
Yani eğer o da eğlenmiyorsa bir anlamı yok.
Biri kırılacaksa ne mana değil mi?
Ama eğer kırdıysam da, şimdi o ayarı da kaçırabilirsin bazen. Özür, çok özür dilerim ya. Özür dilerim, şakaydı.
Sahneden de yapıyor musun bunu?
Yaparım.
Öyle mi?
Tabii tabii.
E güzel.
Yaparım, sonra bir şaka daha yaparım o izni verirsin.
Tabii.
<laughs>
Şimdi onu söyleyecektim. Sonra da üstüne gidersin değil mi? Tabii, tabii.
Evet, evet. <laughs>
Peki e, Kasım, hikayedeki Kasım e, Can kardeşimiz e, gülüyor, güldürüyor, etrafa neşe saçıyor. Biz de en başta neşeden ve kederden bahsettik ya. Bu coğrafyada daha çok acı ve keder hakim olmuş yüzyıllarca. Yani daha çok bunun acının ve kederin tarihini daha doğrusu <coughs> yazdılar. Onları biliyoruz.